Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Nermin Hanım. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki Nermin Mızıkoğlu ben. Yamuna Korse ailesinde yaklaşık bir yıldır görev alıyorum. Hem müşteri ilişkileri departmanı hem sosyal medya yönetimi, farklı departmanlarda çalışıyorum şu anda.
Teşekkürler. Size birkaç sorum olacak.
Tabii.
Doğum sonrası en çok tercih edilen ürün hangisidir? Doğumdan ne kadar süre sonra kullanmaya başlamalıyım? Ve bedeni nasıl belirlemeliyim?
Doğum sonrasında şekillendirici korselerimizi öneriyoruz biz. Lateks korselerimiz ve askılı premium korselerimiz. Bunları nasıl ayırabiliriz? Sırtta yağlanma, taşma olursa eğer ve böyle olacağını düşünülüyorsa açıkçası askılı premium korse tercih edilebilir. Eğer düşünülmüyorsa, daha sıkı bir et varsa lateks korseyi tercih edebilirler.
Tamam, teşekkür ederim. Doğum yapalı uzun zaman oldu. Yine de etkisi olacak mıdır?
Tabii ki yani bunun belirli bir süresi yok açıkçası. Tabii biz hemen kullanılmasını öneriyoruz ama düzenli kullanımda mutlaka etkisi olacaktır. Bu 3 yıl, 3 yıl, 5 ay vesaire diye bir süre kısıtlaması yok.
Pekala. Kopçalar arası değişikliği ne zaman yapabilirim?
Şöyle, bizler zaten gönderirken ürünlerimizi bir beden tablosu gönderiyoruz. Ölçülerini yazsınlar diye müşterilerimiz. O ölçülere göre incelme sağladıkça ikinci kopçaya, incelme sağladıkça üçüncü kopçaya geçebilirler.
Peki, kaç ayda incelme sağlarım?
Bu tamamen kişisel bir soru aslında. Herkesin metabolizması farklı çalışıyor. Siz bir ayda sonuç alırsınız, ben 2 haftada alırım. Bu tabii biraz sinir bozucu oluyor. <laughs> Bazen 2 ayda bile sonuç alınabiliyor. Tamamen kişisel.
Peki, ürünleri gece uyurken kullanabilir miyim?
Hayır. <laughs> Şöyle düşünün, metabolizmanızın çalıştığı saatler gündüz vakti. Gece yattığınızda boş boşuna eziyet edersiniz <laughs> kendinize açıkçası. Hiç gerek yok. Gündüz saatlerinde 6-8 saat arası lateks korselerimizi kullanabilirsiniz.
Tamamdır. Ürünlerin temizliği nasıl olmalıdır?
Lateks korselerimiz, yani şekillendirici korselerimizin içinde çelik balenler bulunuyor. Kullanım süresinin daha uzun süreli olması için açıkçası suyla temas kesinlikle etmemesi gerekiyor. Bu yüzden onu sadece nemli bir bezle silinebilir. Performans termal ürünlerimiz özel ve orijinal neopren kumaştır. Onun da kimyasalla birleşmemesi gerekiyor. Yani sabun, deterjan vesaire gibi. O da elde duru suda sıkma işlemi olmadan yıkanabilir, temizlenebilir.
Tamamdır.
Performans termal ürünler sıkmıyor. Rahatlıkla giyebiliyorum. Bu şekilde bana etkisi nasıl olacak?
Evet.
İncelme sağladıktan sonra bir alt bedene geçmek durumunda mıyım?
Hayır değil. Şimdi performans termal ürünlerimiz korse niteliğinde değil. Sıkarak değil, terleterek işlem sağlar. Korselerin tam aksine aslında daha sıkı olmaması gerekiyor. Biraz daha esnek, biraz daha rahat. Şöyle düşünün, pilates yapacaksınız içinde. Çünkü terlemenize destek sağlayacak hareketler yapacaksınız. Bacağınızı açacaksınız, atıyorum kollarınızı açacaksınız. Koldan dar olursa ve bacaktan açıkçası ağdan dar olursa hareketleriniz kısıtlanır. Yeterli terleme oranına da ulaşamazsınız.
Teşekkür ederim. Performans termal tayt ve şekillendirici korseler aynı anda kullanılır mı?
Kullanılmaz. Neden kullanılmaz? Biraz önce söylediğim gibi çelik balenler olduğu için korselerimizde su ile, ter ile, nem ile maruz kalmaması gerekiyor. Ve balenlere kıvrılmada, eğilmede, kalkmada zarar verilebiliyor. Yani bükülme gibi, kırılma gibi. Performans termal ürünlerimize tam tersi. Onlarla da terlemeye destek sağlayacak hareketler, bir aktivite yapmamız gerektiği için lateks korselerimiz gün içinde daha böyle dik duruş sağlayacağımız zamanlarda performans termal ürünlerimizde tam böyle terlememize destek sağlayacak hareketler yaparak kullanabiliyoruz.
Peki, şekillendirici korse tam bedenime göre aldım ama bu ürün küçük. Yanlış beden mi tercih ettim? Ürünü zorlarsam organlarıma bir zararı olur mu?
Hiçbir zararı olmaz. Şimdi korse sıkarak işlem sağladığı için vücudunuzun şeklini alması gerekiyor ilk başta. Kolaylıkla kapatabilirseniz o ürün dar olmaz size ve sizi sıkmaz. Birazcık zorlamamız gerekiyor. Onu da şöyle söylüyoruz biz müşterilerimize. İlk aldığınızda yatar pozisyonda en alt kopçadan başlayarak, çünkü üstten başlarsak burası biraz daha fazla olduğu için kapanması zor oluyor. En alttan üste doğru tek tek birinden yardım alarak mümkünse zorla çekiştire çekiştire kapatabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim Nermin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Diğer merak edilen sorularla haftaya görüşmek üzere.